Evet Zekeriya, hoş geldin. Ayağına sağlık. Seni bir tanıyalım. Nereden geldin, necisin, neyin nesin bir bilelim yani. Zekeriya ile bizim eskiden bir dostumuz var.
Eyvallah Fikri abi. Ben e, ismim Zekeriya, Konyalıyım. E, yaklaşık yirmi beş seneden beri bu işle uğraşıyorum.
Biraz sesli konuşursan sevinirim.
Fikri abimle <coughs> bir gönül bağımız var.
YouTube ortamında konuştuk. Öyle diyelim.
Evet, birbirimizi orada tanıdık. E, bana e, yardımcı oldu. Bana bir takım tavuk göndermişti. Biz de onu güzel bir eşleme yaparak.
Bence onu oraya sonradan gelelim.
Tamam.
Şey, e, seni bir tanıyalım.
Ha.
Yani
E, ben Konyalıyım.
bu horozculuğu nerede başladın, nasıl yaptın?
E, bu bu horozculuğu e, Konya'da e, böyle mahallede abilerimizi e, göre göre bizim de böyle bir hevesimiz oldu. İşte yirmi beş seneden beri e, bu işle uğraşıyorum.
Peki usta dediğin bir abiye mi şey yaptın? Onun yanına mı yetiştin?
E, tabii bizim mahallede Muhittin abimiz vardı. O da gerçekten e, rahmetli oldu. Çok hızlı horozcuydu. Konya'da çok bilinen bir horozcuydu. O bana işte bir takım tavuk horoz vermişti. İşte, e, o horozun yaklaşık üç sekiz yüz falan geliyordu.
Çok eski.
O, o zaman ben de liseye gidiyordum. Parasız kaldığım zamanlar gidiyordum. <laughs> Horozu kahveye götürüyordum. <laughs> Maçlara yapıyorduk. Böyle yedi sekiz tane müsabakası oldu. Çok böyle güzeldi. Oradan bir heves oldu. Artık bırakılmaz bir tutku haline geldi bizim için.
Şimdi o üç sekiz yüz dediklerin aşağı yukarı yirmi yıl önce o zamanlar Türkiye çapında öyle şey yap müsabakalar oluyordu.
Evet. üç sekiz yüz dört kilo arasıydı. Kantarın olmadığı zamanlar abi. Böyle boyları, kiloları e, böyle ellerine bakıp e, birbirlerine denk olup attığı zamanlar böyle.
Evet, kan yani kantar şöyle, kantar vardı ama yani o kilolarda iki yüz gram üç yüz gram veriliyordu yani.
Evet, hiç yani öyle yani.
E, o kilolarda öyle veriliyordu yani.
Çoğu zaman da böyle boylarına bakıp ellerine alıp böyle e, ringe müsabakaya saldıkları zamanlardı. Oradan işte heves bir tutku oldu. E, değişik değişik böyle güzel insanlarla tanışmaya vesilesi oldu. Bunlardan biri de Fikri abim.
Peki YouTube ortamında bizim faydaların bilgileri, yani mesela bir sürü arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz de video çekiyor. Yani bizim sayfamızın özelliği ne ki?
Evet. Fikri abi, ben senin e, şurada şu özelliğini çok beğeniyorum. İnsanlara çok samimisin. Samimi şeyler öğretmeye çalışıyorsun horoz hakkında. Gerçekten bildiklerini anlatmaya çalışıyorsun. E, bu yönden de sana çok teşekkür ediyorum abi. Ben de bunları uygulayanlardan biriyim.
Eyvallah.
Gerçekten çok da faydasını gördüm. E, böyle yani abi.
Diğer arkadaşlarımız da, onlar da sağ olsunlar, bu işe gönül veriyorlar. Gerçekten e, yani bu YouTube'da video çeken dört beş arkadaşlardan biri de biziz.
Evet.
<clears throat> Herkesin emeği var. E, herkes bir konuda e, illaki bir başarılı veya bir konuda şey.
Evet.
E, bunu da göz ardı etmemek gerekiyor.
Evet, evet.
E, burada bütün video çeken arkadaşlarımızı,
Abi şimdi tabii onların da emeğine sağlık. Yani herkesin
bütün şöyle bir şey var. Bütün video çeken bütün arkadaşlarımızı gerçekten emeklerine sağlık.
evet.
Yani horozculukta belli bir yerden belli bir yere de geldiği noktalarda oluyor yani.
Abi şimdi ben de şöyle bir özellik var. Ben bu kendimi <clears throat> şöyle söyleyeyim. Ben şimdi e, böyle çok kibirli şey insan değilim. Bir insan bir şeyi anlattığında onun içindeki faydalı şeyleri alırım. Seni dinlediğim gibi başka kanalları da dinlemişliğim var. Oradan da böyle faydalı olan şeyler. Yani ben bu işi çok iyi bilirim, ustasıyım demiyorum abi.
Muhakkak.
Bunun için ben kendi adıma, şahsıma söyleyeyim. Böyle yaptığım için çok büyük yol kat ettim.
Evet.
Yani bunu bilirim, şunu bilirim. Yani insanın bilmediği çok şey var. Bunların ben içinden, yani o da olabilir.
Bazen de bildiğini unutuyor insan. Evet. Bize de oluyor. Biz de bildiğimize.
Bunların, bunların içinden faydalı bilgileri alırım. Bana yaramayan bilgilerle işim olmaz.
Ya ben şimdi şu var. <clears throat> Her zaman ne getiriyoruz? Abi bu bir iş birlik beraberliktir, tamam mı?
Evet.
Her daim birlik beraberlik olduğun sürece bir adım ileri gidersin.
Aynen öyle.
Olmadığın sürece. Şimdi biz Zekeriya'ya şöyle baştan girdi ama ben şöyle dile getireyim. Zekeriya biz bir telefon eşlik at, aradık.
Onu sen söyle, ben daha uygun abi.
He, Zekeriya dedim şu horozu çok beğendim. Abi dedi ben çıktım yola geliyorum yarım saat sonra. <laughs> Vallahi. <laughs> O yarım saat sonra atlayıp kendisi e, bizim beğendiğimiz horozu getirdi ayağına kadar.
Konya'dan
Allah razı olsun.
evet.
Ha, biz şöyle biz bir menfaat beklemeden bir tavuk vermiştik ona. E, tavuğun yavruları gerçekten iyi çıkmış. Yani beş on dakika önünde horoz. Yani taşçılar dediğim ırk demek ki böyle.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Sana getirdiğim iki yedi yüz yavru. Ee, bunu samimi söylüyorum. Yavru alıyorum tavuğun üzerinden. Bir arkadaş telefon açtı. Ee, bizim orada bir yere gittik.
Evet.
Ee, horozun taşlarını bağlayalım teklifine rağmen e, açık yapalım dediler. Horozları da çok güzel olduk, olduğunu söylediler. iki yedi yüz horozum, onu da iki yedi yüz altmış geldi. Attık. yedi dakikada önünden kaldırdılar horozu.
Güzel taş vuruyor gerçekten.
Ondan sonra tekrar aradan dört gün işte yani bakım yapmadan tavuğun üzerine tekrar saldım. Hani biraz kendine gelsin diye. Aradan dört gün sonra bir kıramadığım arkadaşım e, Furkan Kaya, ona da buradan selam ediyorum. O geldi.
Evet.
Abi dedi bir hayvan var, e, bir itman edelim. E, dedim yani hayvan itman olalı dört gün oldu. Kıramadığım bir arkadaş olduğu için. O da dedi ya işte yarım saat yapalım. on beşini açık yapalım, on beşini kapalı yapalım dedi. Ya dedim benim hayvan o kadar şey yapamaz. Hani yapabildiği kadar yapsın.
Daha yeni atlatmış.
Açık attık. on üç dakikada önünden kaldırdı.
Eyvah, bir de yarım saat yapacaktın.
<laughs>
<laughs> Neyse, güzel, emeğine sağlık. Bizi kırmadın.
Allah razı olsun. Ondan da şimdi Fikri abi gerçekten ben Canı gönülden seviyorum. Fikri abi benim nazarımda böyle çok e, gerçekten çok samimi, çok dürüst.
Eyvallah, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
E, muhabbeti çok güzel.
Ya ben şimdi
Böyle çok güzel bir insan yani. Gerçekten Fikri abiyi ben çok seviyorum.
yok, Allah razı olsun. Şimdi şu var. E, ben şimdi bakıyorum mesela Facebook ortamında da mesela çoğu arkadaşlar da bu işi yapmaya çalışıyor. Ben de elimden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama benim bir e, şey yaptığım nokta şu var. E, mesela eskiye doğru videoları izleyin diyorum. Hayvan bakımından şu.
Evet.
Benimkini illa benimki değil. Diğer arkadaşlarınkini de izleyin.
Evet, evet.
Bakın, karşılaştırma yapın. Belki biz bir yerde yanlış konuşabiliyoruz. Veya ne bileyim Temre için üç dört tane video çektik.
Evet.
Daha farklı farklı ilaçları biz de kendimize kullandık. Mesela e, ne dedik? Fungosol on dedik Temre için.
Evet.
Gerisi tanımam. E, müsabakadan sonra dedik Linkospektin vurun sıfır beş sabah akşam.
Evet.
Mutlaka e, horoza probiyotik verin. Bunları defalarca çektik.
Evet. Probiyotik çok önemli. Ben de kullanıyorum.
Evet, çok önemli. Yani elma sirkesini kümesten eksik etmeyin dedik.
Ben de eksik etmiyorum abi.
Yani bu bir sürü bir sürü böyle detayları anlattık. Uygulayan arkadaşlar.
Abi bu iş, bu hayvanlar emek isteyen hayvanlar, e, masraflı hayvanlar.
Evet.
E, bu hayvanlara yani yapacağın emeği A'dan Z'ye güzel yaparsan eğer bunun karşılığını alırsın. Bir ikincisi, e, bu hayvanlarda mesela biz şunu ben çok kendim yaşadığım için söylüyorum. E, bu iş sabır işi abi. Bu işi sabredeceksin abi.
Evet, sabır.
Anladın?
Dikiş dikiş yapacaksın böyle.
Evet. Nakış nakış, dikiş dikiş bu işi sabrederek yaparsan bunun mükafatını alırsın abi. Yani ben bu konuda önceden çok şeydim. Ee, şu son üç dört seneden beri kendimi bu konularda sıktım. Yani böyle yavru hayvan, altı yedilik hayvan böyle görünüşte horoz fiziği alabilir ama o daha taze olduğu için yani kurdalamamak gerekiyor. Sabretmek gerekiyor.
Evet.
Yani en az böyle bir on aylık falan olması lazım ki, dokuz aylık olması lazım ki ondan sonra böyle ufak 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 şımarta şımarta bu hayvanlar bunları isterler.
dokuz aylık, on aylık he,
Yani bakıyorum Facebook ortamında beş aylık, aylık altı aylık hayvanları işte atıyorlar, işte öf şöyle öf böyle. Ya kardeşim, yani bu hayvana sen bunu yapıyorsun ama ilerleyen zamanlarda sen bunu müsabakalara soktuğunda bunun cezasını sen çekeceksin.
kemikleri oynar. Evet.
Aynen öyle. Bu konularda arkadaşları e, sabretmelerini tavsiye ediyorum. Elinden geldikleri kadar güzel bakım yapsınlar. Gerçekten bu iş e, benim için bir terapi.
Evet.
Yani gerçekten bir terapi yani.
Herkes için aynı. Bizim için de aynı. Evet.
Vazgeçilmez bir tutku. E, yani sabah <laughs> evet sabah sabah kalkıyorum, e, hayvanların işe gitmeden yanına gidiyorum.
Şimdi anlatırken kendinden geçerek anlatıyorsun. <laughs>
İşten gelir gelmez hemen hayvanların yanına gidiyorum. Çalışırken nasıl bir eşleme yapayım? Hangi tavuk hangi horoza uyar? <laughs> Bunun derdindeyim. Çok seviyorum bu işi.
Evet.
Gerçekten. E, canı gönülden seviyorum abi.
O yüzden yani güzel bir hobi. Yani böyle arkadaşları da böyle e, kötü yollardan alıkoyan bir hobi.
Evet.
Gerçekten çok önemli. Bütün böyle yani böyle yarım yamalak yapan arkadaşlara tavsiyem bu işe e, profesyonelce dönün. Gerçekten e, çok faydasını göreceksiniz yani. Yani çok güzel bir tutku.
Evet. Mesela YouTube ortamında dediğim gibi biz, ben şimdi bazen arkadaşlar kızıyor bana. Ya eğitim videoları çekiyorsun, hiç horoz göstermiyorsun. Yani benim horozumun size ne faydası olacak ki?
Evet.
Ben de onu dile getiriyorum. Ha arada böyle gösteriyorum, ediyorum ama yani öncelikle sizin bu işten zevk almalısın. Yani izleyicilerin zevk alması nasıl olur? Benim dediklerimi e, uygulayın. Yarışmalarda veya idmanlarda başarı al ettikten sonra onun zevki zaten farklı oluyor. Yani gittiğim uyuduğun zaman çok farklı oluyor.
Farklı olur. Tabii o- evet, o heyecan çok farklı.
He. Heyecan farklı oluyor, evet.
Yani o müsabakayı kazandıktan sonraki e, o gün yani e, gerçekten insanlar insanın uykusu kaçıyor. Yani o müsabaka anında yaptığı şeyleri göz önünde geliyor.
Evet.
Yani gerçekten çok farklı bir şey.
Yani başı şey yaparsa, bakarsa olur. Şimdi bizim e, Hendek'ten buradan Fatih Hoca'ya selam söylerim.
Evet.
E, o da bizim e, iyi destekçimizdir. Devamlı konuşur. Sabah da hatta görüştük. O mesela biz müsabaka, biz rakiptiz onu. Gittiğimiz zaman bana der ki sana olmaz. Şimdi horozu gördüğü zaman o beyaz bir horozum vardı. Bu diyor buna olmaz diyor.
Evet.
Biz diyor seninle maç yapsak diyor. En kötü diyor beraberlik yaparız diyor buna diyor.
Evet.
Çünkü olmaz diyor. Gidelim başkasına maç yapalım diyor.
Evet. Bizim benim de öyle bir yani başımıza geldi geçen sene.
Ee, horoz şey yapmaya başladı Fatih. Şöyle bir bakayım istiyorsan, dokunma şöyle. Heh. Bekle. Heh. E, silme biraz vukuatlı horoz, biliyor musun? Saldım onu şöyle. Fatih Hoca mesela şşt, şöyle bir durduralım. Şimdi Fatih Hoca da ee, bizim videoları izler, horozları hazırlar aynı şekilde. Şu horozları bir susturayım. Horoz göstermiyorsun diyorlar ya, şöyle göstereyim bari, susturayım bunu. Tamam tamam. Şşt. Çok geveze bu ya. Yabancı. Sus lan. Hadi çık dışarı çık. Gez bakayım sen şöyle biraz. Gez. Hadi çık çık çık. Çık hadi gez. O atlar şimdi.
Heh. Geveze biraz ya. Şimdi ee, dediğim gibi Fatih. Ha bak.
Zekeriya.
Ha, Zekeriya. Fatih Hoca mesela oradaki arkadaşlar anlatmış. Mesela bu horoza biz demişler ki onu beğenmiyoruz bu horozu.
Evet.
Kes. Ondan sonra süreçte e, Fatih Hoca bizim dediğim şekilde bakmış horoza. Sonra getirmiş horozu kimse tanıyamamış. Ya bu horoza ne oldu?
Evet.
İşte oradaki abiler, dayılar, e, bizim arkadaşlarımız gene demiş ya böyle böyle. Oradan birkaç kişi aradı bizi sağ olsun. Tamam mı? Ya nasıl şey yaparız, nasıl ederiz diye. Yani sen neler veriyorsun diye.
Anladım.
Ben her zaman şunu dile getiriyorum. Ne veriyoruz burada? Abi ne bu? Şampiyon. Bunu vereceksin.
Abi bir de şöyle bir şey var. Horozun iyi olması kadar hazırlanma süreci de çok önemli.
Çok önemli. Hemen böyle
Yani şöyle söyleyeyim. Yani e, verdiğim şeylere e, takılmasınlar. Horoz yüzde altmış iyiyse bunun yüzde kırkını da senin hazırlaman gerekiyor.
bravo.
Horoz yani böyle bir şey yani. Yani horoz çok iyi olabilir. Yani iyi hazırlayamadıktan sonra e, yıldız kayar gider yani. Kaybolur gider. Horozu hazır tabii.
Spor önemli. Bakım.
Hara, e, horozu hazırlaması, horozun bakım süreci çok önemli.
Şimdi bak biz buraya geldik. Seninle beraber yemlerini, sularını vereceğiz, değiştireceğiz, bir şeyler yapacağız.
Evet.
Göreceğiz yani hep beraber.
Evet.
Evet Zekeriya, son olarak bir şey söyle.
Abi buradan
Ay ben söyleyeyim, dile getireyim. Ee, tekrardan benim için ta Konya'dan buraya kalkıp geldiğin için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
ben teşekkür ederim abi. Senin samimiyetine, muhabbetine ge- buraya geldim abi.
Ee, eyvallah. Vallahi, vallahi altı yüz kilometre yol kalktın geldin yani.
<laughs> Aynen öyle abi.
Buradan Konya'daki bütün arkadaşlara, horoz sever arkadaşlara selam söylerim.
Ben de e, bu işi gerçekten canı gönülden yapan, bu işi
Ha şunu da dile getiriyorum. Ee, sendeki horozun, şu andaki horozun, getirdiğin horozun e, annesinin kız kardeşi Abdullah'ta.
doğrudur.
He, bilgin olsun yani.
<laughs> Doğrudur.
<laughs> Malı şey yapmıyorum. Bak söylüyorum.
Anladım.
He, Abdullah'ta yani.
Sıkıntı yok abi. Biz bu işe gönül ver- verdiğimiz için biz e, e, yani böyle profesyonel bu işi yapmaya çalışıyoruz. Şimdi her tavuk her horoza, her horoza her tavuğa uymaz. Bunun belli başlı aşamaları var.
Evet.
E, bu geçen sene yaptığımız eşlemede o hayvanımın, o horozumun senin verdiğin tavuğa uyacağını düşündüğüm için bir eşleme vurdum.
Araba vurdun değil mi sen?
E, aynen abi.
Sistemli araba. He.
Onu e, güzel olacağını düşündüğüm için ben de <clears throat> başka hayvan da var ama onun uyacağını kendim e, düşündüğüm için onu vurdum. Gerçekten de isabetli bir karar almıştım.
Bunların şimdi taş vurma özelliği çok farklı. Tamam mı?
Evet.
Bak gerçekten. O, o tavuklardan bir tane de Serdar'a göndermiştim ben Erzurum'a.
E, Hınıslı bizim Serdar'a. Bak ondaki mesela biraz vurdu horoza göre biraz sistem bozuktu ama muhteşem taş vuruyordu o da. Hani böyle çok çabuk ayağa kanlıydı.
Evet.
Sonra çiçekten öldürdü horozu.
Evet.
Orası soğuk abi, sıfır yirmi beş derece.
Bu, bu hayvanımın da e, idman videosunu Fikri abime attım. Fikri abi gerçekten Zekeriya dedi, e, gerçekten benim çok hoşuma gitti.
Vallahi beş dakika içinde horozu ne hale sokuyor ya.
E, evet benim çok hoşuma gitti dedi.
He.
Ondan sonra bir kapattı telefonu. Sonra bir daha aradı. Zekeriya dedi bu horozu dedi bana gönderme imkanı var mı? Gerçekten horoz çok hoşuma gitti dedi.
He. Evet, hoşuma gitti gerçekten. <clears throat> Uyuyamadım biliyor musun? <laughs> Diyorlar o yarım saatte gittim geldim öteki tarafa. <laughs>
Ben de ben de bunu e, Fikri abimin Fikri abime yakışacağını düşündüğüm için Konya'dan e, çıktım.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hayvanımı da aldım geldim Fikri abime verdim. E, inşallah e, bahtı açık olur.
Bizim de kümesimiz senin gibi dostlar her zaman açık kardeşim. Adamlar bizde biz mal veriyoruz, geri geliyor adama, tamam mı? Adam beş altı tane müsabaka yapıyor. Bak inanır mısın, beş altı tane müsabaka yapıyor, sonra horozu öldürüyor. Sonra bilmem ne oluyor.
Evet. Ya ölür ya başka bir şey olur.
He. Yani ki kimse kimseye yer olmaz, tamam mı?
Evet.
Karşıdaki insanın sen sonra özellikle şeyini alacaksın, helalliğini. Bu iş böyle.
Gö- yani gönül, gönüllü olması lazım bu işler.
Evet.
Yani ben aldım kaçtım. Yani böyle piyasada böyle çok insan var abi.
Bak kardeş, şimdi sistemi zaten biz yeni sistemi oturtturduk mu? Türkiye'de e, zaten Allah'a şükürler olsun bir markamız var.
Evet yani gerçekten.
E, şöyle e, daha da markalaşacağız. Daha da iyi hayvanlar çıkaracağız kısmet olursa.
Abi bu iş var ya benim, yani benim nazarımda ben böyle hep böyle düşünürüm. Belki yanlıştır. Bu futbol gibi bir şey abi. Yani hep böyle üstlük, hep böyle bir sistem değişikliği, bir oyuncu değişikliği, bir bilmem ne.
Hep üstlük.
Bu yani bu iş bana göre e, sonsuz yani. Bunun iyisi çıkar, bunun daha iyisi bir sonraki sene çıkar.
Şimdi şu var. E, ben videolar çekiyorum ya böyle konuklarımla. E, video çekerken konuklarımla ya diyorlar sen konuşuyorsun falan. Arkadaşlar biz doğal video çekiyoruz. O da konuşuyor. Misafirimiz de konuşuyor. Biz de konuşuyoruz. Bir doğal yani, bir, bir daha önceden bir edit yapmıyoruz veya ne bileyim.
Yani ben ben şöyle söyleyeyim yani Fikri abiyle telefonu açtığımızda yarım saatten aşağı konuşmayız.
He. Konuşma.
Yani Fikri abinin muhabbeti benim çok hoşuma gidiyor.
Evet, eyvallah.
Yani konuşabilir. Ee, sonuçta burada profesyonel bir iş yapmıyoruz yani.
Evet, aynen ben de onu profesyonel bir video çekmiyoruz.
İnsanlara insanlara bilgi verme, muhabbet amaçlı bir video yani.
He.
Bunda takılacak bir şey yok. Bu arkadaşlara da
Ya bazen üz- ama insanlar üzü, ben üzülüyorum yani o.
ya üzülmez mi insan?
He.
Yani böyle ters konuşan bazı arkadaşlar var. Mesela böyle YouTube ortamında e, patavatsızca cart diye bir mesaj şey yazıyor, mesaj yazıyor.
He.
Ya gönül kırmaya, şey yapmaya gerek yok. Alt üstü bir tüy yani.
Bu gerçekten verilmeyecek. E, bak ben ne diyorum, bu videoları dört beş tane arkadaşımız da çekiyor, abilerimiz de çekiyor. Şu var. Yani e, beğenen arkadaşlar orada olumsuz yorum yazacağına izlesinler, kendileri nasıl bir olay çizdiler öyle böyle. Şu ayna sistemi de biliyorsun biz Türkiye'ye yaydık yani.
Evet. Evet, evet.
He. Yani olay bundan ibaret yani. Tekrardan ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim hediyen için.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Buradan bu işi canı gönülden yapan bütün abilerime, kardeşlerime selam ediyorum.
Ee, sağ ol, var ol.
Fikri abimin videolarını izleyin. Ee, gerçekten faydalı bilgiler veriyor. Buradan herkese, bütün horoz camiasına selam olsun.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah.